Kalp atışlarının güçlü veya düzensiz attığını hissedilmesine biz çarpıntı diyoruz. Dikkat edin, çarpıntı demek için illa ritmin düzensiz olmasına gerek yok. Bir kişi kalp atışlarını güçlü bir şekilde hissediyorsa bu da bizim için çarpıntıdır. Peki çarpıntılar bizim için tehlikeli midir? Açık konuşmak gerekirse çarpıntıların yüzde sekseninden yüzde doksanından fazlası iyi huyludur ve tedavi gerektirmez. Peki kişi karşımızda ve kalp atışlarını çok güçlü hissediyor. Nabzını yüksek hissediyor ve bu onu rahatsız ediyor. Bu kişilerdeki temel problem bir hareketsizliktir. İkincisi anksiyetedir. Genellikle gergin, stresli ve hareketsizdir. Üçüncüsü beslenmeleri genellikle bozuktur. Bağırsak hareketleri düzensiz olduğu için kalp atışları da hızlanabilir. Dördüncüsü su tüketimi düşüktür. Beşincisi de çay kahve tüketimi veya uyarıcı başka şeylerin tüketimi fazladır. Bunlardan bir tanesi de sigara. Yani kalp atışlarınızı hissediyor olmak bizim için tehlikeli bir şey değildir. Ama kalp atışlarınız ciddi düzensizlik içeriyorsa veya kalp atışlarınız çok hızlıysa, yani ritim bozukluğu riski varsa o zaman için tedavi gerekebilir. Sizin çarpıntı yaklaşımınız ile bizim çarpıntı yaklaşımımız farklı. Çarpıntı sizi doktora götüren bir semptomdur. Ama hasta karşımıza geldiğinde bizim kafamızdaki temel soru işareti bu çarpıntıda bir risk var mıdır olacaktır. Yani kalp atışlarınız sizi çok rahatsız etmiş olabilir ama bunun tamamen nedeni sizin stresiniz veya hareketsiz olmanız olabilir. Peki hocam ben kalp atışlarımı çok güçlü hissediyorum, bu beni çok rahatsız ediyor. Ben ilaç kullanmadan bunu atlatabilir miyim? Evet, yaşam tarzınızı değiştirirseniz, daha hareketli bir yaşam formuna geçerseniz, çay kahve tüketimini kısıtlayıp su tüketimini arttırırsanız, sigarayı bırakırsanız, uyku düzenini oturtursanız, beslenmenizi düzene sokarsanız muhtemelen çarpıntılarınız kendiliğinden geçecektir. Peki kalp atışlarım yüksek, evet beni rahatsız ediyor ama illa ilaç kullanmamam mı gerekiyor? Hayır, bu tür durumlarda beta blokör adını verdiğimiz ilaçları bazen reçete edebiliyoruz. Buradaki amaç alttaki ritim bozukluğunu tedavi etmek değil, hastanın nabzını kısmen de olsa baskılamaktır. Ama beta blokörlerin de sonuçta bir ilaç olduğunu unutmamanızı isterim. Yani çarpıntınız olduğunda lütfen hemen bizden ilaç istemeyin. Öncelikle yaşam tarzı değişikliği bizlerin ilk önerisi olacaktır. Demek ki neymiş? Nabzımızı güçlü hissediyorsak hemen korkmuyormuşuz. Altta yatan sebepleri araştırıp ortadan kaldırınca zaten nabızla ilgili sorunlarımız geçiyormuş. Ama illa bunun hızlı bir şekilde geçmesini istiyorsanız o zaman için ilaç tedavisi verilebilir.